Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da işlenen Mustafa Özbay'ın kaybı ile ilgili şüphe uyandıran bir takım yeni şeyler var. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim. Mustafa Özbay Isparta Deregümü köyünde yaşıyor ve kendisinden günlerdir haber alınamıyordu. Kaybolmadan birkaç gün öncesinde 180 bin TL'ye bir araba satılıyor ve 4 kişi arasında paylaştırılıyor. Bunlardan bir tanesi de Mustafa Özbay. Ancak Mustafa Bey parasının büyük bir kısmını kızına veriyor. Fakat Mustafa Bey'in parasını kızına verdiğinden hiç kimsenin haberi yok. Bundan birkaç gün sonra da Mustafa Bey'den haber alınamayınca akıllara gelen soru şu. Mustafa Özbay'da 45 bin lira olduğunu bilen birisi para için mi geldi de bir şey yaptı? Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu zamanda kameralara yansıyan yeğenlerinin arabası ve köy halkı da tek şüpheli olarak onları gösterebiliyor. Bu olayı sürekli Zeliha ve Cevdet Uysal çiftinin kaybına benzetiyorum. Orada da tek şüphe edilen kardeşlerdi ve köy halkı onlardan başka kimseden şüphe etmiyordu. Bu olayda da benzer sonuçlar çıkacak gibi düşünüyorum. Ayrıca korona sebebiyle cezaevinden çıkan yeğen Hüseyin çıktıktan sonra evli bir kadını kaçırmış ve dini nikah kıymış. Yine çıktıktan sonra bir heykeltıraşa zarar vermiş. Yani Hüseyin'e baktığımız zaman suç potansiyeli olan birisi. Ayrıca bir insan neden gecenin ikisinde kardeşiyle içmek için uykudan uyanıp gider ki? Burada olan şey daha önemli. Çünkü sonrasında arabayla kameraların olmadığı toprak yola doğru gittikleri öğrenildi. Trafiğe takılmamak için diyorlar ama hem gece vakti hem de kısıtlama olan bir vakitte nerede trafik olabilir ki? Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Aşağıya yazarsanız beraber tartışabiliriz. Bunların hepsinin bir tesadüf olduğuna inanabilir misiniz? Ben inanmıyorum. Ben gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğim. Çok karışık, çetrefilli bir olayla daha karşı karşıyayız. Bakalım önümüzdeki günler bize neler gösterecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.